Herkese yeniden merhabalar. Bugün Devlerin Öfkesi'nin 12. bölümünü çekeceğim. Ve finali. Güzel bir final olmasını diliyorum. <laughs> Umarım öyle olur. Bu arada sesim halsiz gelebilir. Gerçekten o kadar uzun sürdü ki hastalığım. Salgın var herhalde ama daha iyiyim. Neyse bu arada ben oyuna başlayayım. Bölüm 12. Sonsöz. Ses çok. Ev gibisi yoktur. Herkes gittikten sonra aklımı kurcalayan soruya bir cevap bulmak için uzun süre tapınağın etrafında dolaştım. Doğru şeyi mi yaptım? Sonunda yüzlerce boş koridorun arasında tanıdık bir figür fark ettim. Ayda, burada ne yapıyorsun? Çoktan yeraltı dünyasına döndüğünü sanıyordum. Arkasını döndü ve hüzün dolu gözlerle bana baktı. Neden Zeus'la birlikte değilsin? Olimpuslularla kalacağını açıkça belirtmiştin. Evet öyle ama bu onlara güvendiğim anlamına gelmez. Sen de bunun bir parçası oldun. Bu bir şey değiştirir mi? Bu bir şey değiştirir mi diyelim. Ayda Zeus'un heykelini izlerken sessizce gülümsedi. Her şeyi düzelteceğiz. Bundan sonra her şey farklı olacak. Buna inanmak istiyorum. Belki bir gün. Peki şimdi ne olacak? Senin ne demek istedim? Yeraltı dünyasını yönetmeye devam edecek misin? Ayda seni yakın arkadaş olarak görüyor. Henüz görevime dönmeye hazır değilim. Masum çocukları kurtarmaya çalıştım ama sonuç? Olan oldu. Kimse bunun olacağını bilmiyordu. Senin bir suçun yok. O sırıttı. Tüm tanrıların ve insanların gözünde ben bir canavarım. Dünyanın derinliklerinde yaşayan bir canavar. Ben bu tipini acayip beğendim. Kendi sevgilim tarafından ihanete uğradım. Ne için? Yüzü taş gibiydi ama bundan bahsetmenin onu incittiğini biliyordum. Hayatım boyunca güç ve ihtişamdan zevk alan abimin gölgesinde yaşadım. Ve işte buradayız. Yine hükmediyor. Yine diğer insanların hayatlarını mahvediyor. Dinle. Zeus günahlarının bedelini ödeyecek. Mükemmel değil ama o senin abin. Hepimiz hata yaparız. Günahların bedelini ödeyecek diyelim. Umarım öyledir. Persephone'ye ne olacak?
O sonsuza kadar yeraltı dünyasının tutsağı olacak. Demeter bundan hoşlanmayacak ama bu onun cezası olacak. Umarım ona zindanda iyi bir oda bulurlar. İnan bana, en iyi odayı o aldı. Ama sorun nedir? Bize ihanet eden tek kişi Persephone değil. Hera hatalarının bedelini ödemeli ama ne yazık ki bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Onu kimsenin bulamayacağı bir yere göndereceğim. Zeus'un yoluna çıkamam. Belki de affetmeyi düşünmeliyiz. Biri seçiyorum. Ayda memnuniyetle sırıttı. Tavrını sevdim. Önemli olan bu süreçte onun gibi olmayacağından emin ol. İhtişamıyla üzerimize tehditkar bir şekilde duran heykeli işaret etti. Hadi ama kardeşim, bu kadar eleştirel olma. Abimiz tam bir baş belası ama artık yeni bir liderimiz var. Bize yaklaştığında bana gülümsedi. Olimpuslular arasında hak ettiğin yeri almaya hazır mısın? Sadece başın belaya girdiğinde kendini ve kalbini kaybetme. Tekrar görüşeceğiz, değil mi? Bekleyip göreceğiz. Ayda döndü ve uzaklaştı. Poseidon onu takip etti. Onlar çok acı çektiler ve hala birbirlerini affedecek gücü bulamadılar. Onları anlaşmazlık içinde görmek bana acı veriyor. İşe dönmeden önce ziyaret etmek istediğim bir yer daha vardı. Bazı sorulara cevap almak için. Girişe varır varmaz Aysa beni karşıladı. Yüzünde her zamanki gibi sinsi bir gülümseme vardı. Ama yine de onu gördüğüme sevindim. Başka bir tahmin için mi geldin? Bize sık sık geldiğini düşünmüyor musun? Sana da merhaba Aysa. O güldü. Korkma, bilmek istediğin şeyi anlatacağım. Ruh eşin burada olduğunu biliyor mu? Sakin ol, şaka yapıyorum. Ben doğru yaptım mı? Sanırım bu soruların hepsini soracağız. İlk baştan başlayalım. Doğru tanrıları destekliyor muyum? Büyük başarılar görüyorum. Olimpuslular seni takip edecek. Zamanla gücünüzü pekiştireceksin. Eski liderler düşecek. Yaratmayı arzuladığın dünya gerçek olacak. Peki ya benim için değerli insanlar ne olacak? Herkese ne olacağını bilmek ister misin? Yeraltı dünyasının prensi çok acı çekecek ama bunun üstesinden gelecek. Ve cehennemin gerçek hükümdarı olacak. Cerberus onunla birlikte o toprakların ebedi esiri olarak kalacaktır. Yine de az da yetinirse gerçekten mutlu olacaktır. Onun sözleri kalbimi kırdı ama devamını merakla bekliyordum.
Afrodit'i sevdiği kişiyle birlikte mutlu ve huzurlu bir gelecek bekliyor. Poseidon'un oğlu için daha zor olacak. Babasını buldu ama kendinden bir parçayı kaybetti. Savaşlarla, kayıplarla ve kaderini aramakla yüzleşecek ama sonunda huzuru bulacak. Bir an için düşündü. Dionysos'un yerini alan yeni tanrı hiçbir zorluğu bilmeden tembelce yaşayacak. Eğer günaha boyun eğerse onu kötü bir son bekler. Yani hepsi mutlu olabilir mi? Peki ya diğerleri? Mango özgürlüğe dönecek. Ama o seni hatırlayacak ve onun için yaptıklarından dolayı. Uzun ve parlak bir hayat yaşayabilecek. Verdiği cevap beni bir kez daha emin kıldı. Bir şeyler ters gitse bile pes etmeyeceğim. Bizi neler bekliyor? Geleceğin bulanık. Önümüzdeki yıllarda seni neler beklediğini söyleyemem. Ama bir şey söyleyebilirsin değil mi? İktidar için tüm gücünüzle savaşacaksınız. Savaşlar tekrar başlayacak. Birçoğu düşecek. Fakat doğru bir iş için mücadelede fedakarlıklar yapılmadan yapılamaz. Güçten doğan nefret bu dünyayı içten içe yiyip bitirecek. Yani bunların hepsi boşuna mıydı? Hayır, zaman geçiyor, dünya değişiyor. Her şeyin denge için çabaladığını söyledin. Ve ölmesi gereken herkes bunun hesabını verecek. Moira bir an için düşündü. Kaos'un mücadelesi dengeleri alt üst etti. Kronos'un ölümüyle dünya dengeye kavuştu. Sevdiklerin için endişelenmene gerek yok. Onlar bedellerini çoktan ödediler. Rahatlayarak nefes verdim. Teşekkür ederim. Bana teşekkür edecek bir şey yok. Ayrıca seninle tekrar görüşeceğiz. Bu arada zaten seni bekliyorlar. Evinde saklanırken bana sinsizce göz kırptı. Sen neden bahsediyorsun? Sanırım beni kastediyor. Murphy, beni nasıl buldun? Olanlardan şüphe etmeni bekliyordum. Ve her şeyi bilen tek kişiye gideceksin. Yanıma geldi ve bana sarıldı. Seni özledim. Ben de seni özledim. Umarım benimle geçirecek bir dakikan vardır. Tabii ki var. Birlikte biraz zaman geçirmek istiyorum. Murphy gülümsedi ve beni peşinden çekti. Birçok salon ve koridorda yürüdükten sonra kendimizi bahçede bulduk. Murphy hemen bir banka oturdu ve beni kendine doğru çekti. Fazla yer yoktu. Ben de kucağına oturdum ve başımı omzuna yasladım. Tüm yol boyunca havadan sudan konuştuk ve sana zaman verdim. Ama şimdi bana seni bu kadar rahatsız eden şeyi söylemelisin. Sana zarar vermeye cüret edenin kafasını bizzat ben uçururum.
Onlara bu kadar sert davranma. Beni her zaman koruyacağını biliyorum. Onlar sadece statüye uyuyorlar. Ben hallederim. Beni her zaman koruyacağını biliyorum diyorum. Sana güveniyorum. Sıcak avuç içi kalçama uzandı ve hafifçe yukarı doğru kaydı. İlahi sorunlarına ne kadar daha uğraşacaksın? Uzun süre ne istediğine bağlı. Belki ben seni gerçekten çok özledim. Bir kedi gibi sırıttı. Seni istiyorum. O sırıttı. Şu anda mı? Bizi burada görebilirler. Kim? Gezgin ruhlar ve hoşnutsuz işçiler mi? Saçmalama. Öyle olsa bile yeni dedikodulara hazırım. Buna değer. Yüzümün kızardığını hissedebiliyordum. Murphy, ben de seni istiyorum. Finalde hem özel sahneyi hem de kıyafeti yüksek elmas bekliyordum. Bu arada özel sahneleri seslendirmiyorum. Ortamın büyüsü bozulmasın diye ve başlatıyorum.
Ertesi sabah Olimpuslular benden bir şey yapmamı beklediler. Devasa kapıları açarak Olimpus'a girdim ve neredeyse bir düzine hoşnutsuz bakışla karşılaştım. Birçoğu hoşnutsuz bir şekilde fısıldamaya başladı ama artık umurumda değildi. Geçtiğimiz gün birçok şey yerli yerine oturmuştu. İşte o, yeni kahramanımız. Boş boş oturmayı bırakın. Harika şeyler yapmanın zamanı geldi. Aa, bitti. Çok kısa sürmedi mi? Romantizm Kulübü ekibi bu hikayenin sona ermesiyle sizi tebrik ediyor. Vay be, bir hikaye daha bitirdik.
Finalle ilgili birazcık yorum yapayım. Bana çok geçiştirilmiş bir final gibi geldi. Hem kıyafet seçemedik. Finale uygun şöyle güzel bir kıyafet seçmek isterdim. Hem de özel sahne bana çok basit geldi. Yani çok beğenemedim açıkçası. Daha iyi yazılabilirmiş bence. Siz finali nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsınız. Hepsini okuyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.